Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, günler sonra, kaç gün sonra yüzümü gösteriyorum. En son yüzümü gösterdiğimde iki hafta önce. Yani e, artık bir like atın, video çekeceğim. Bu video konsepti değil. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, artık benim abim falan diyor ki artık yüzünü göster ya. E, artık e, arka, artık like atanlara yüzünü göster diyor. Ben diyor zaten ben Anıtkabir videosunu çektiğimde kaç kişi, yüz yüz altmış kişi izledi. Hesap gitti. Şimdi e, Trabzon'a gideceğiz. Orada size video atmaya çalışacağım. Bir üç gün sonra falan Trabzon'a gideceğiz. İnşallah size atabilirim. Bir hafta orada kalacağız. Video gelemez belki ya da gelir. Yani o yüzden e, Allah'ını seven aşağıdan, yani aşağıdan şu tuşa bassın. Şu. Allah'ını seven aşağıdan like atsın ve kanala abone olsun. Allah'ınızı seviyorsanız like atarsınız ve kanala abone olursunuz. Ve yorum atın bak. Yorumlarınızı bekliyorum. Artık yorum atın ki e, sizin fikirlerinizi söyleyin. Mesela nasıl, yani yüz yüze nasıl bir şey çekelim mesela. Ne, bir yerde kalma derim. Bir şey yapma derim. Sonra bir yerde yirmi dört saat geçir. Bir yerde bir şey yap. Siz yorum atın ki ben yapayım. E, ve şöyle bir şey söyleyeyim. Kanalıma gitmek iste kanalıma gitmek isteyenler Fatma Bek e, arama yerine Fatma Bektaş yazıyor. Orada gri bir tane plaket var böyle. Gri F yazıyor. Gri gri renkli F böyle bir tane yuvarlak butonuna tıklayın. Orada bütün e, videolarım gelir. Hangi şarkı bir yükledim dün mü, iki gün önce. Sonra e, FIFA Mobile yükledim. Onu on dokuz kişi izlemiş. Ya. on dokuz nedir on dokuz? Allah'ım çıldırtıyorsunuz siz beni. E, FIFA biri on bir kişi falan izlemiş yani birinci bölüm. Backrooms yükledim. Onu e, abim yorum atmış. Siz de yorum atın. Allah'ını seven aşağıdan kanala abone olsun. Videoya like atsın ve yorum atsın. Görüşürüz.